Herkese merhaba. Bugün sizlere altın tonlu bir makyaj yapacağım. Inglot'un bir farını kullanacağım bunu yaparken. Bu farı ilk gördüğüm zaman aman <laughs> tanrım ne kadar güzel bir altın tonu demiştim. Çok e, sarıya kaçan altın, tam altın altın yani. Ve bunu nasıl gözüme uygulayabileceğimi göstereceğim size. Ben genelde altın tonlarını kahverengi ya da siyah gibi kontrastıyla kullanıyorum ki daha çok öne çıksın. E, yüzüm bu aralar kafayı yedi, o yüzden <laughs> bugün fondöten sürdüm. Fondöten sürdüm, kaşlarımı yaptım. E, tek gözümü yaptım çok fazla sürmesin video diye. Diğer gözümü sadece yaptım. Çok fazla hızlandırmama gerek kalmasın diye. Umarım beğenirsiniz. Kullandığım bütün ürünleri altta yazacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.
İlk önce gölge rengimi alıyorum. Sol üst köşede gördüğünüz gibi bunu kaş kemiğim ve göz kapağım arasındaki bölgeye uyguluyorum. Kullandığım bütün farlar Inglot'ya ait. Yalnız hiçbirinde ismi yazmıyor maalesef farların. O yüzden kusura bakmayın. Ondan sonra ise farımı süreceğim yere The Balm'ın Put a Lid On It adlı far bazını uyguluyorum. Ve ondan sonra altın farıma geçiyorum. Altın farı öne çıkartmak için şimdi koyu kahverengi bir far kullanıyorum. Bunu ters şerit şeklinde sürüyorum. Yani daha çok koyultmam gereken ve gölgelendirmem gereken yerlere. Bunu düzgün bir şekilde uyguladıktan sonra ise M A C'in iki yüz on yedi numaralı fırçasıyla dağıtıp homojen bir hale getireceğim. Kaşlarımın altını aydınlatmak için ise çok çok açık sarı altın bir renk kullanıyorum. Bu tarz makyajlarda dikkat etmeniz gereken en önemli şey bütün makyajın homojen olarak görünmesidir. O yüzden çok fazla dağıtıyoruz. Bu arada kahverengi ve altın farı göz altlarıma da uyguluyorum. Altın rengi kahverenginin birazcık daha altına geliyor ve göz pınarıma kadar gidiyor. Bundan sonra ise Sephora'nın likit eyeliner'ıyla eyeliner'ımı uyguluyorum göz üstlerime.
Kirpiklerim iyice belirgin olsun ve gözlerim iyice ortaya çıksın diye gördüğünüz gibi kesik uçlu bir fırçayla siyah farla gözlerimi çevreliyorum. Ve rimelimi uyguluyorum. Rimelim L'Oreal Voluminous Curved Brush. Kirpiklerim nedeniyle makyajıma bulaşan rimeli, rimel kuruduktan sonra bir kulak çubuğu yardımıyla makyajımın üstünden toparlayacağım. E, kuruduktan sonra hiçbir şekilde zarar vermiyor makyaja, aklınızda bulunsun. Ve bu makyajın son kısmına geçiyoruz. Şu an Bourjois'un bronzerını kullanıyorum ben. Bununla yüzümü çevreleyeceğim. Ondan sonra The Balm'ın Hot Mama adlı allığını uygulayacağım. Ve aydınlatması içinse M A C'in Prep and Prime Light Boost tonundaki aydınlatıcısını kullanıyorum. Bugün ruj olarak Flormar'dan Long Lasting serisinden bir ruj kullandım. Altta hepsinin numarası ve ismi tam olarak yazacak. Makyajım bitmiş hali de böyle duruyor. Umarım bu video size günlük kullanımda altından kalkması çok güç olan renklerin altından nasıl kalkıp güzel gösterebileceğinizle ilgili bir fikir oluşturmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.